Merhaba arkadaşlar, WordPress derslerine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde WordPress'i indireceğiz ve kurulumunu yapacağız. Açıklamada vermiş olduğum linkten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Adresimiz de şurada yazılı t r wordpress nokta org. Sayfaya ulaştıktan sonra sayfayı biraz aşağı kaydırıyoruz ve indirme butonuna ulaşıyoruz. Butona tıkladığımız zaman indirme işlemi başlıyor. Ben daha önce indirmiştim, o yüzden bunu iptal ediyorum. İndirdiğim dosya burada. Şimdi ben dosyaların yüklemesini cPanel üzerinden yapacağım. Siz isterseniz herhangi bir F T P programı üzerinden de bunu yapabilirsiniz. Ama ben cPanel'den yapmayı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. cPanel'de dosyalar bölümünde dosya yöneticisi özelliği var. Buna tıklıyoruz ve bizi bir sayfaya yönlendiriyor. Burada indirmiş olduğumuz dosyanın yüklemesini public H T M L klasörü altına yapacağız. Ben yüklememi bir subdomain'e yapacağım için şurada açmış olduğum subdomain, subdomain klasörüne yapacağım. Ama siz public H T M L kısmından yapacaksınız. Bunu unutmayın. Yüklemeye yapacağımız klasöre geldiğimiz zaman yukarıda yükle kısmı var. Yükleye tıklıyorum ve beni yükleme alanına yönlendiriyor. Buraya indirdiğimiz WordPress zip dosyasını sürüklememiz yeterli. Gördüğünüz gibi yükleme işlemi hemen başladı. Dosyaları zip'ten dışarı çıkarmanıza gerek yok. Zip halinde cPanel'den yükleyebiliyoruz. Buraya yükledikten sonra cPanel içerisinde zaten dosyayı açacağız. Yüklemenin tamamlanmasını bekleyelim. Evet, şu kısım yeşil olduğunda yükleme tamamlanmış oluyor. Bazen yüzde yüz göstermesine rağmen şu kısım mavi olur ve yükleme tamamlanmaz. Buna dikkat edin, yeşil olsun. Yüklememiz tamamlandıktan sonra geri dönüyorum. Ve gördüğünüz gibi WordPress zip dosyamız yüklendi. Şimdi buna dosyamızı seçip çıkar butonuna basıyorum. Çıkaracağı yeri soruyor bize. Extract files diyoruz. Ve dosyalarımızı çıkarma işlemi tamamlandı. Close dedik, kapattık. Gördüğünüz gibi bir klasör oluşturdu WordPress diye. Şu zip dosyasını yüklediğimiz için, yani dışarı çıkardığımız için artık ihtiyacımız yok. Yer kaplamasın. Silelim. Kalıcı olarak siliyorum. Bu WordPress klasörü içerisindeki dosyaları da ana dizine taşıyacağız. Çok basit bir işlem. Klasörün içerisine girip tüm dosyaları seçeceğim. Shift ile tüm dosyaları seçtim. Taşı diyorum. Şu WordPress klasörünü silip ana dizine taşıyacağız.
Move files dedim ve hepsi taşındı. Şimdi bu içini boşalttığımız klasörü, yani WordPress klasörünü silelim. Burada boş boşuna durmasın. Confirm dedik ve sildik. WordPress dosyalarını yüklememiz tamamlandı. Şimdi kurulum aşamasına geçiyoruz. Kuruluma başlamadan önce W P config sample dosyasında bazı bilgiler girmemiz gerekiyor. Yüklediğimiz dosyaların arasında bulabilirsiniz. Buna sağ tıklayıp download diyorum. Ve indirdiğimiz dosyayı açacağım. W P config sample. Herhangi bir metin düzenleyici programda bunu açabilirsiniz. Sağ tıklayıp e, birlikte aç bölümünden not defteriyle de açabilirsiniz. Bende yüklü olan Notepad programı var. Onunla düzenleyeceğim. Şimdi bu dosyaya girdiğimiz zaman bizim değiştirmemiz gereken birkaç tane ayar var. Önceliğimiz veri tabanı bölümü. Veritabanı ismi, kullanıcı adı, parola. İlk olarak bunları değiştireceğiz. Hatırlarsanız bir önceki derste veritabanı oluşturmuştuk. Ve bir de veritabanı için kullanıcı oluşturmuştuk. Parola belirlemiştik. Onları buraya yazacağız. Eğer bunları hatırlamıyorsanız, bu bilgileri hatırlamıyorsanız cPanel'den ana bölümden veri tabanları bölümüne giriyoruz. MySQL veri tabanlarına ve buradan oluşturmuş olduğumuz veri tabanını görüyoruz. Veritabanı ismimizi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Dikkat edin, şu kenarlarda bir işaretimiz var. Bunları kaldırmayacağız. Arasına yazacağız. Kullanıcı adımızı da kopyalayalım. Bunu da kopyaladık ve yapıştırdık. Şurada bu tarz boşluklar olmasına izin vermeyin. Şimdi de parolamızı yazalım. Parolamızı da yazdık. Şimdi değiştirmemiz gereken bir kısım daha var. Şuradaki e, gizlilik kodları. WordPress bunları bize hazır olarak veriyor. Bunları girmek zorunda değilsiniz. Yani şu bölümü girmek zorunda değilsiniz ama girmeniz WordPress'in güvenliğini artıracaktır. Bu kodları da bu sayfadan yenileyerek sınırsız sayıda elde edebiliyorsunuz. Birkaç kere yeniledikten sonra tamamını seçip kopyalayın. Bu linki de bu arada açıklamada ver, verdim yine. Bunu kopyaladık ve tekrar Notepad'e dönüyorum. Seçmiş olduğum alana yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi kodlarımız geldi. Başka bir şey düzenlemenize gerek yok. Kaydet diyoruz. Kapatıyoruz. Ve dosya adını W P config olarak değiştiriyoruz. Tekrar dosya yöneticisine dönüyorum cPanel'de. Ve bunu sürükleyerek, pardon sürükleyerek olmadı, yükle diyerek Dosyamızı yükledik. Yeşil oldu. Yüklendi anlamına geliyor. Ve dosyamızı yükledik. Şimdi WordPress'imizi yüklemeye başlayalım. Kurmaya başlayalım. WordPress kurulumunu yapmak için kurulumu yapmış olduğunuz alan adına gitmeniz gerekiyor. Benim kullandığım alan adı buydu. Ve buraya gidiyorum. Girdiğimiz zaman, alan adına girdiğimiz zaman otomatik olarak bizi install sayfasına yönlendiriyor zaten. Ve buradan bizden istediği bilgileri tamamlıyoruz. Site başlığı, sitemiz ne ile ilgili? Mesela bir kurumsal web sitesi hazırladığımızı farz edelim. İsmi Adobe Dersleri olsun. Kullanıcı adı, giriş yapmak için kullanıcı adı oluşturmamızı istiyor. Ben standart, standart olarak admin giriyorum ama istediğiniz herhangi bir şey Türkçe karakter olmadan oluşturabilirsiniz. Ve bize bir parola veriyor. İsterseniz bunu kendiniz de değiştirebilirsiniz. Ben parolayı ve kullanıcı adını kaydedeceğim buraya. Bu bilgileri kaydetmeyi unutmayın. Bunu kopyalayalım ve kaydedelim. E-posta adresi önemli değil. WordPress ile ilgili size bilgiler, güncellemeler gönderecekleri bir mail adresi. Çok önemli değil. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bu bilgileri doldurduktan sonra WordPress'i kur diyoruz. Şifrenizi ve kullanıcı adınızı gösteriyor. Giriş diyoruz. Ve bizi giriş sayfasına yönlendiriyor. Şimdi oluşturmuş olduğumuz kullanıcı bilgileriyle giriş yapacağız. Giriş yap dedik ve WordPress arayüzümüze ulaşmış olduk. Şu an WordPress'in kendi standart teması yüklü ve web sitemizin içerisinde hiçbir şey yok. O yüzden karşınıza böyle bir şey çıkacak. Tekrar admin arayüzüne, yönetim arayüzüne dönmek için şuradan başlangıç kısmına gelebilirsiniz ya da alan adı slash wp admin yazarak da buraya ulaşabilirsiniz. Şimdilik dersimizi burada bırakıyorum. Bir sonraki derste tema yükleme işlemi yapacağız. Sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.